Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alize Angora Gold batik simli iple yaptığım bu şalın yapımını anlatmaya çalışacağım. Üçgen bir şal yaptım. Toplam üç yüz gram yumak kullandım. Şimdi şalımızın yapımını anlatmaya başlayalım. Şalı örmeye omzumuza gelen kısımdan başlıyoruz. Şalı örmek için ben yaklaşık iki numaraya yakın bir tığ kullanıyorum. Yine Alize'nin Angora iplerinden kullanarak örneğimi anlatmaya çalışacağım. Toplamda yedi zincir çekerek şalımıza başlıyoruz. altı ve yedi. İlk yaptığımız zincirin içerisine batarak bir sık iğne ile kapatma işlemi yapıyoruz. Ve üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başını dolayarak üç defa da yaptığımız bir trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte iki trabzan sayıyorum. Yine tığımın başını doladım. bir, iki ve üç defa da yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Ve yine üç tane buraya trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Yine iki zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Yine iki zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Şalımızın ilk sırasında üçerli olmak üzere dört tane trabzan grubu yaptım bu şekilde. Aralarda da ikişer tane zincir çektim. Şimdi bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Trabzanların tersini çeviriyoruz. İlk gördüğümüz zincirin içerisine yine önce üç tane trabzan, iki tane zincir, yine üç tane trabzan yapıyorum.
Burası omzumuzu boyunca uzatma yapacağımız kısım, yani artırma yapacağımız kısım olacak. Bu şekilde üç tane trabzan, arada iki zincir ve yine üç tane trabzan yaptım. Şimdi buraya bir örümcek çalışması yapıyoruz. Onu da göstereyim başlangıcını. Tığımızdaki ipimizi biraz uzatıyoruz ve bir ilmek alıyoruz. Tekli ipin içerisinden tığımızda bir ilmek alarak burayı bir sık iğne ile kapatıyoruz. Bir tane daha aynı örümcekten yapıyoruz. Bu şekilde ikili örümcek yaptım ve tam ortadaki zincirin içerisine yine tığın başını dolayarak önce üç tane trabzan, bir, iki ve üç ve şimdi iki zincir çekiyoruz yine. Yine üç tane trabzan yapıyoruz. Burası şalımızın tam merkez kısmı, orta kısmı olacak. Bu yanlardan da artırmaları yaparak şalımızı büyüteceğiz. Şimdi yine örümcek çalışması yapıyoruz. Tığımızdaki ipimizi uzatıyoruz ve bir ilmek alıyoruz. Tekli ipin içerisinden de bir ilmek alarak sık iğne ile kapatıyoruz. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi yandaki trabzanlara geldik. Buraya da yine önce üç tane trabzan, bir, iki ve üç ve iki zincir çekiyoruz. Yine bir, iki ve üç tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde şalımızın ikinci sırasını tamamladık. Şimdi yine bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Şalımızı ters çeviriyoruz. Hemen bu su taşının içerisine yine trabzan yaparak devam ediyoruz. Önce üç tane trabzan. Eliniz sıkıysa bir tık daha büyük bir tığ kullanabilirsiniz. Yine iki zincir. Yine üç tane trabzan yapıyoruz.
Şimdi yine bir örümcek çalışması yapıyoruz. Biraz önce yaptığımız gibi önce bir örümcek, sonra hemen ikinci örümceği de yapıyoruz bu şekilde ve tığımızın başını doluyoruz. Az önce yaptığımız örümceğin içerisine beşli fıstık çalışması yapıyoruz. bir, iki, tığımızın başını doluyoruz. Üçüncüyü alıyoruz. üç, tığın başını doluyoruz. dört, tığın başını yine doluyoruz ve beş. Beşli bir fıstık yaptık. Fıstığı kapatmıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. Hemen yandaki örümceğe geçiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde iki örümceğin içerisinde fıstıkla doldurduk ve bir ilmek alarak bütün bu dolguların içerisinden geçiriyoruz ve bir sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde ilk dolgumuzu yaptık. Şimdi hemen yine bir örümcek yapıyoruz. Bir örümcek daha yapıyoruz. Bu şekilde örümceği yaptım. Ve tığımızın başını doluyoruz. Merkezdeki su taşının içerisine yine su taşı çalışması yapıyoruz. Önce üç trabzan, bu şekilde üç trabzan yaptım. Şimdi yine iki zincir, yine üç trabzan, bir, iki ve üç. Bu şekilde yine orta kısma geldik ve su taşı çalışmasını tamamladık. Yine hemen örümcek yapıyoruz ikili. Birinci örümceği yaptım ve ikinci örümceği de yapıyorum. Yine tığımın başını doluyorum. Hemen alt sırada yaptığımız örümceğin içerisine fıstık çalışması yapıyoruz. Bir tane tığın başını doladım. Bir ilmek aldım uzatarak bir, tığın başını doluyorum. iki, tığın başını doluyorum. üç, tığın başına doluyorum. dört, tığın başını doluyorum ve beş. beş tane dolgu yaptım. Şimdi tığın başını dolayıp aynı şekilde yandaki örümceğin içerisinde dolduruyorum. iki, üç, dört ve beş. Bir ilmek alıyoruz tığımıza ve bütün dolguların içerisinden geçirerek örüm, pardon, fıstığı kapatıyoruz. Ve yine bir örümcek çalışması yapıyoruz. Hemen bir tane daha yapıyoruz.
Tığımızın başını dolayıp hemen sıra sonunda gelen su taşının içerisine yine aynı işlemi uyguluyoruz. Önce üç tane trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz ve yine bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz ve şalımızın tersini çeviriyoruz. Örümcek yaptığımız kısımlar şalımızın ters kısmı. Şimdi yine aynı su taşının içerisine su taşı çalışması yapıyoruz. bir, iki ve üç tane trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. üç trabzan yaptım. Şimdi yine örümcek çalışması yapıyorum. Bu sırada tamamen örümcek yapıyoruz. Su taşların içerisine de yine su taşı işlemi yapıyoruz. İkili örümcek yaptım. Diğer yaptığım, alt sırada yaptığım örümceğin, iki örümceğin orta kısmına batarak bir sık iğne ile kapatma işlemi yapıyorum. Bir ilmek alıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi yine aynı şekilde örümcek çalışması yapıyorum. İkili örümcek yaptım. Bu şekilde. Ve hemen diğer örümceğin merkez kısmına batarak bir ilmek alarak burayı sık iğne ile kapatıyorum. Dolguların, yani bu fıstıkların üzerine örümcekle geçme işlemi yapıyoruz. Burası şalımızın artırma kısmı oluyor. Ve yine aynı şekilde bir örümcek yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde ikili örümcek yaptım. Ve hemen orta kısımdaki su taşının içerisine önce bir trabzan yapıyorum ve burayı su taşıyla aynı şekilde dolduruyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, arada iki zincir ve yine üçlü trabzan yapıyorum. Bir, iki ve üç. Yine örümcek çalışması yapıyorum. İkili örümceği yaptım. Hemen sırada gelen örümceğin birleş iki örümceğin birleşme kısmına Batarak bir ilmek alıyorum ve sık iğne ile burayı kapatıyorum. Yine aynı ikili bir örümcek çalışması yapıyorum. Bu şekilde. Ve hemen ilk gördüğümüz örümceğin, iki örümceğin birleşme yerinden ilmek alarak burayı sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde örümceklerin merkez kısmına batarak artış, artırma işlemine devam ediyoruz. Şimdi yine aynı şekilde örümcek yapıyorum, ikili örümceği yaptım ve tığımın başını doluyorum. Sondaki su taşına geldik. Yine üçlü trabzan yapıyorum. iki ve üç. Arada iki zincir çekiyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde bir, iki ve üçüncü sırayı da tamamlamış olduk. Pardon. bir, iki, üç ve dördüncü sırayı tamamlamış olduk. Şimdi beşinci sıraya geçiyoruz. Yine üç tane zincir çekiyoruz. Şalı ters çeviriyoruz. Yine öncelikle su taşı yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz arada. Ve üç. Şimdi yine fıstık çalışması yapacağız. Öncelikle fıstık çalışmasından da önce hemen ikili örümcek yapıyoruz. Bu her sırada aynı, değişmiyor. Buralar artırma yaptığımız bölümler. Şimdi tığımızın başını doluyorum ve ilk gördüğüm örümceğin içerisine fıstık çalışması yaparak başlıyorum. beşli fıstık yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi tığımın başını doluyorum. Kapatmıyorum fıstığı. Hemen yandaki örümceğin içine geçiyorum. Yine aynı şekilde fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve iki fıstığı aynı anda bir ilmek alarak kapatıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde örümcek çalışması yapıyoruz. İkili örümcek yaptık. Fıstığı kapattıktan sonra tığımızın başını doluyoruz ve hemen yandaki örümceğin içerisinden bir ilmek alarak yine fıstık çalışması yapıyoruz.
Yandakine geçiyoruz hemen. Yandaki örümceğin içerisine de aynı şekilde fıstık yapıyoruz. Ve bir ilmek alarak fıstıkları kapatıyoruz. Ve yine örümcek çalışması yapıyoruz. İkili örümcek yapıyoruz. Her fıstıktan sonra yine aynı şekilde ikili örümcek yapıyoruz. Hemen yine yanda gelen örümceğin içerisine fıstık çalışması yapıyoruz. Fıstıkları kapattık. Ve buraya yine bir örümcek çalışması yapıyoruz, iki tane. Bu şekilde örümceği yaptık. Şimdi tam şalın orta kısmına geldik. Buraya yine su taşı çalışıyoruz. Önce üç tane trabzan, bir, iki ve üç. bir, iki zincir çekiyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. üç tane, bir, iki ve üç. Sıra sonuna kadar da aynı şekilde fıstık yaparak buradaki gördüğümüz örümceklerin üzerine fıstık yaparak devam ediyoruz. Ben sıra sonuna kadar tamamlayıp daha sonra bir üst sıraya geçelim. Ben sıra sonuna kadar şalın bir, iki, üç, dört ve beşinci sırasını tamamladım. Bu şekilde her fıstık yapımında şalımızda artma oluyor. bir, üç, beş, yedi diye bu fıstıkların sayısı artıyor. Fıstıklardan önce örümcek yapmayı unutmuyoruz ki bunlar bizim artırmalarımız. Şimdi ters taraftan dönerek yine örümcek yapmaya devam edeceğiz ve size uç kısımlarını yapmayı da göstereceğim. Aynı şekilde mantığı aynı. Bir sıra fıstık yapıyoruz, bir sıra örümcek yapıyoruz. Bu şekilde artırma yapıyoruz. Bir uçtan bir uca benim şalımın ölçüsü bir nokta altmış santim. Tam üçgen değil ama yarım daire gibi duran bir şal oluyor. Şimdi bir üst sıraya geçelim. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Şalı ters çeviriyoruz. Yine üç tane trabzan yapıyoruz.
ve üç. İki zincir çekiyoruz. bir, iki ve üç trabzan yapıyoruz. Örümcek gittiğimiz kısım şalımızın ters kısmı. Şimdi tersinden giderek örümcek yapıyoruz. Yine ikili örümcek yaptım. Ve gördüğümüz bu örümceklerin iki örümceğin tam göbeğindeki noktalara bir sık iğne yaparak ekliyoruz. Bu şekilde ilk örümceğimi yaptım. Hemen iki tane ikili örümcek yapıp ilk gördüğüm iki örümceğin orta kısmına batarak sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde kapatma işlemini yaptım. Su taşına kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Örümceklerimiz her zaman ikili olacak şekilde yapıyoruz. Bu örümcek sırasından sonra düz kısmından ilerlerken size kenar kısmının da yapımını göstermeye çalışacağım. Yine ikili örümcek yaptım. Hemen diğer örümceğin merkez kısmına eklemesini yaptım. Yine bir örümcek yapıyorum. İkili örümcek. Bu şekilde. Ve hemen su taşına geldik. Orta kısımdaki su taşını yapıyoruz. Üçlü üç tane trabzan yapıyoruz yine. Bu şekilde ortada iki zincir ve yine üç tane trabzan yapıyoruz. Yine sıra sonuna kadar aynı şekilde burada nasıl yaptıysak bu kısımda da aynı şekilde örümcek yaparak su taşına kadar devam ediyoruz. Örümcek yaparak sıra sonuna kadar geldim. Artık bundan sonra sizlere kenar kısımlarını yapmayı göstereceğim. Şalın mantığı aynı. Bir sıra fıstık yapımı yapıyoruz. Bir sırada bu şekilde boş örümcek yapıyoruz ki artırması tamamlansın. Ben bu şekilde küçük bir model paylaştım. Şimdi sıra sonunda En son su taşını yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve ters dönüyorum. Hemen buraya bir örümcek yaparak başlıyorum ve bir tane daha örümcek yapıyorum. Yani ikili örümcek yaptım. Bu şekilde. Şimdi bu yaptığımız örümceğin tam tepesine yine bir fıstık çalışması yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beşinci fıstığı da yap, dolguyu da yapıyorum. Ve bu şekilde fıstığı kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum ve yine bu fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İpi tutuyorum ve bir ilmek alıp ip, dolgunun içerisinden geçiriyorum ve burada kalan ipin içerisinden de fıstığı sabitliyorum. Hemen ilk yaptığımız fıstığın dibine bir ilmekle batarak buraya bir sık iğne yapıyorum. İki fıstığı bu şekilde birleştiriyorum. Ve buraya yine iki tane örümcek yapıyorum. Bir ve iki. Bu şekilde ikili örümcek yapıp ortayı fıstıkla birleştirip yeniden iki tane örümcek yaptım ve hemen bu yaptığımız su taşının dolgusunun sonuncusunun tepesine batarak örümceği buraya bir sık iğne ile sabitliyoruz. Bu şekilde. Bunlar şalımızın uç kısmı. Şimdi yine aynı şekilde iki tane örümcek yapıyorum. Bir ve iki. En son yaptığım örümceğin tepesine beş tane dolgu yapıyorum. dört ve beş. Fıstığı kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum fıstıktan sonra ve yine buraya beşli fıstık yapıyoruz. üç, dört ve beş. Yine kapatıyoruz. Hemen ilk yaptığımız fıstığın dibinde bir sık iğne ile birleştirme yapıyoruz. Bu şekilde birleştirdim. Yine iki tane örümcek yapıyoruz.
Bir ve ikinci örümceği yaptım. Şimdi bu birleşme noktalarına alt sırada yaptığımız birleşme noktaları var. Buradaki örümceğin, iki örümceğin tepesine değil, ekleme yaptığımız örümceklerin tam merkezine birleştirme yapıyoruz bir sık iğne ile. Şu şekil göstereyim. İkili örümcekli fıstık çalışması yaptım uçlarına ve bu ilk başta, yani dönerken eklediğimiz örümceklerin aynı ekleme yerlerine ekleme yapıyoruz. Şimdi bir tane daha yapayım. Yine ikili örümcek yapıyorum. Bir ve ikinci örümcek. Dilerseniz bu örümcekleri üçlü de yapabilirsiniz. Ben şalımda da ikili uyguladım. üç, dört ve beş. Fıstığı kapatıyoruz. Yeniden yapayım, ilmeği kaçırdım. bir, iki, üç, dört ve beş. İlk fıstığı yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Fıstığı kapatıyoruz. Hemen ilk yaptığımız fıstığın dibinde bir birleştirme yapıyoruz. Sık iğne ile birleştirdim. Yine iki tane örümcek yapıyoruz. Ve bir alt sırada yaptığımız örümceğin tepesine değil, onu eklediğimiz aynı yere örümceklerimizi batırıyoruz. Buraya sabitliyoruz bir sık iğne ile. Bu şekilde de kenar süslemesini şalın yapıyoruz. Örümcekleri ilk alt sırada birleştirdiğimiz aynı yerlere yeniden birleştiriyoruz. İsterseniz bu örümcek sayısını üçe de çıkarabilirsiniz. Daha uzun olmasını istiyorsanız. Ben normal şalımda da iki tane yaptım. Şalın modeli de bu şekilde ortaya çıkmış oldu.
Yapımı oldukça kolay ve basit. Hem çeyizlik hem de günlük kullanıma uygun bir şal modeli. Şimdiden yapıp deneyecek herkese kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.